Tek ve çift fonksiyon soru 1. Reel sayılardan reel sayılara tanımı tek bir fonksiyon verilmiş olsun. Buna göre g3 kaçtır diyor. Götürüp yerine yazacağım g3'ü. G3 eşittir 2x küp artı 4 çarpı f3 olmaz mı? Olur. Hatta zaten x'i de biliyorsun. 3'ün küpü 2 çarpı 3'ün küpü. Aynen öyle. 3'ün küpü 27, 27 2 çarpı 2'den 54 artı 4 çarpı f3 olur. Bu da G3 eşit. Bak neydi? Tek fonksiyon değil miydi f fonksiyonu? F ve g fonksiyonları. Demek ki arkadaşlar f eksi 3 eksi dışarı kusar eksi f3'e eşittir tek fonksiyon olduğu için. Burası eksi 5 ise f3'ün 5 olur arkadaşlar. F3'ü 5 ise götürüp yerine yazarsın. 5 kere 4 20, 20 artı 54'ten G3'üm de 74 olur. Var mı sıkıntı arkadaşlar? Tek fonksiyon dediği için bu şekilde yaptım. Çift fonksiyon olsaydı f eksi 3 f3'e eşit olurdu. F eksi 3 eksi 5 iken f3 de eksi 5 olurdu. Cevabımız ne olurdu arkadaşlar? 34 olurdu gibi. Bak bambaşka cevap geliyor. Anlaşıldı inşallah. Bir sonraki videomuzda eşit fonksiyon.